Sakarya İlkokulu 12 derslikli, toplantı salonu olmayan, kütüphanesi olmayan, çalışma alanları olmayan bir okuldu. Baraka şeklinde yapılarda ana sınıfları eğitim öğretim faaliyetlerine devam ederken sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz Bey depreme de dayanıklı olmadığı ortaya çıktığında bu okulun yapımını üstlendi. Allah razı olsun 24 derslikli toplantı salonlarıyla, konferans salonlarıyla, çalışma odalarıyla, çalışma atölyeleriyle, sensörlü lavabolar, asma tavanlarıyla modern bir okula bizi kavuşturdu. Bahçesi son derece mahallemize uygun spor salonları, çocuk oyun grupları, mükemmel bir okula kavuştuk. Özel bir kolej haline aldık.
İstanbul'dan geldik. İstanbul'dan geldiğimde okul çok ufaktı. Şu anda depreme dayanıklı olduğu için çok güzel yapıldı. Özel okulu hiç arattırmıyor bize. Gözümüz arkada kalmıyor Sakarya İlköğretim Okulu yeni yapıldığı için. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Daha gelişmiş, daha büyük, daha temiz.
Kendim buradan mezunum ben. Eskiydi. Ya çok kötüydü zaten o anaokulları falan baraka gibiydi. Çok fenaydı. İyi değildi. İyi oldu yenilendi. Gayet iyi oldu şimdi.
Okulun yenilenmesi bir gereklilikti yani. İkinci Sakarya okulumuz Balıkesir Büyükşehir eliyle kolej güzelliğine kavuştu.
Dersliklerde uygun, hani projeksiyon olsun, şey olsun, eksiklikler giderilmiş.
Yani rahatlığına çok çok memnun. Büyüklüğünden çok memnun okulumuzun. İyi ki de yenisi oldu yani. Çünkü diğer okulumuzda sınıf olarak kapasitelerimiz de azdı. Şimdi sınıflarımız da çok temiz, konforlu.
Büyükşehir Belediyesi'nin elinin değmesiyle gerçekten okulumuz çok güzel oldu. Biz memnunuz. Kolej gibi oldu gerçekten.
Yani şu anki hali çok çok daha güzel. Yani özel okullarla yarışır durumda. Yani Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekten çok büyük bir emeği var bu yeni yapılan okullar üzerinde. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine böyle okullarla Balıkesir halkına hizmet verdikleri için.